Ailesi onu Tekirdağ'da tedavide sanıyordu. Hatta yanına gelmek istediler ama kadın her seferinde reddetti. Ailesi kadının sağlık durumunu merak ediyor, yanına gidip görmek istiyordu ama genç kadın ailesinin yanına gelme talebini beni bu halde görmeyin diyerek reddediyordu. Hatta ailesini ikna edebilmek için saçını sıfıra vurmuş, hastanede çekilmiş fotoğraflarını bile göndermişti. Aile düzenli olarak kadına para da gönderiyordu. Ancak bir süre sonra genç kadının oğlu bir terslik olduğunu anladı. Araştırmaya başladı. Durumdan şüphelenen büyük oğlu babasının annesine gönderdiği paranın izini sürmeye başladı. Tekirdağ'da olduğu zannedilen genç kadın parayı Etiler'deki bir A T M'de çekmişti. İşte gerçek o A T M'de çıktı. Genç kadın ne kanserdi ne de tedavi görüyordu. Sadece başka bir adamla ilişkisi vardı. O yüzden evden ayrılmıştı. Hem de tam beş yıldır birliktelerdi. Kadın kendine yeni bir aile kurmuştu.